Selam. Nasılsınız? Ben biraz yorgunum. Ama tam da yorgun halimde bu bölümü çekmem gerekiyordu. Çünkü bölümün konusu, hemen başlayayım. <laughs> Çünkü nereden, yani nasıl bağlayacağım bilemedim. Geçenlerde bir duygu yaşadım. Yani duygu denir herhalde ona, <laughs> bilmiyorum. Ve bu duyguyu ben çocukken çok yaşardım. Yani o kadar çok yaşardım ki hani böyle delirirdim. Ve o duyguyu anlamlandıramazdım. Ve hala da anlamlandıramadım. Belki de bulduk bir şekilde bir sebebini ama sebebine geçmeden ben o duygunun nasıl bir şey olduğunu size anlatmak istiyorum. Belki yaşadınız, belki yaşamadınız. Ben onları çocukken yaşarken tek yaşayanın ben olduğunu düşünüyordum. Belki de öyleyim, öyledir. Çünkü tarif edin, yani anlatılması çok zor bir şey. Hani böyle üzgünsün, üzgünüm demek gibi basit değil. Yani kelimeler bulamıyorsun onu anlatmaya. Çünkü o an anlatıyorum. <laughs> Şöyle, çocukken genelde böyle bir şey yapma isteği geliyor, tamam mı? Yani sadece çocukken değil de <laughs> şu anda geliyor. Ay dur, konuya dönelim. Beynim gitti. Şöyle, bu duygu şu şekilde geliyor. Mesela bir şey yapma isteği doluyor içim. Örnek verelim, resim çizmek diyelim. Resim çizmeyi hayal edince, onu yapmayı düşününce içim mutluluk duyuyor. Mesela onu yapmak istiyorum. Böyle tat veriyor, haz veriyor ve oturuyorum yapmaya ve daha kalemi elime alır almaz nefret ediyorum ondan. Ve sonra tekrar bırakıyorum. Tekrar onu yapmak istiyorum. Tekrar alıyorum, tekrar bırakmak istiyorum. Yani bu sadece resim çizmek ya da o olayla alakası yok. O an, kusura bakmayın, bildirim açık kalmış. O an böyle her şeyi yapmak istiyorum ama her şeyi yapmak istemiyorum da. Ve böyle bir kaçış, yani bir koşmak isteği doluyor içime. Böyle sadece koşmak istiyorum. O an oturmak da bana batıyor. Hayır, bir şey yapmalıyım hissi, oturamam hissi. Bir şey yapınca da yapmak istemiyorum. Sadece koşmak. Sadece koşmak istiyorum. Koşup kaçmak istiyorum. O kadar kötü bir his ki böyle sanki böyle bir dip çukura, kuyuya düşmüşsün. Hani Yani o his hala tarif edemiyorum. Gerçekten hala tarif edemiyorum. Tarif edilmesi çok zor bir his. Öyle bir andayken de tarif edemiyorum. Böyle beynim çok hızlı düşünüyor. Her şey böyle çok hani böyle anksiyete gibi geliyor kulağa anlatınca veya hissettirince. Ama daha da farklı bir şey. Anksiyete gibi bir şey de değil. Yani duyguların her şey çok karmaşık gibi böyle. O kadar karmaşık gibi böyle sanki o duyguların böyle bir iple etrafı sarılmış ama duyguların böyle kaçmak istiyor. Yani o ipleri yırtarcasına böyle bağırıyor, hareket ediyor ama neden bağırdığını bilmiyor. Ne istediğini bilmiyor. Ne istediğini bilmiyor işte bak. Bu o kadar kötü ki. İstediğin şeyin de anında istemiyorsun. Ve ben bu duyguyu bu son yaşadığımda şuna vurmuştum. O kadar çocukluğumun ardından ilk defa buna vurmuştum. Ama aslında bu bulduğum şey de değilmiş sanırsam. Ben bu duyguya kapitalist duygu dedim. Neden dersen şöyle, ne istediğini bilmemek kapitalist sistemin getirdiği. Yani o an almak istiyorsun onu, anında modası geçiyor, istemiyorsun. O an resim çizmek istiyorum, yapmaya başlayınca istemiyorum. Sadece kapitalist sistemin bize getirdiği o isteklerle, arzularla dolu bir sistem gibi duygularım oluşuyor o an. Ama bu sadece istek de değil, bir kaçış, koşma isteği. Bu kadar hızlı bir şekilde tüketimin, yani kapitalizmin bu kadar hızlı tüketim içinde oluşu da böyle içimdeki duyguların da bu kadar hızlı oluşu. Yani her şeyin benim, her şeyden sıkılmak, kapitalist sistemin de getirdiği şeyle birlikte, yani insanlardan bile sıkılıyorsun ya artık öyle bir sistemde. Ama psikologla konuştuğumda durumu, yani ona da tarif edemedim. <laughs> Şu anda size de tarif edemedim. Yaşamadıysanız gerçekten anlamanız çok zor olacak ama o bana dedi ki hani onunla alakası yok. Bir şey yapıp yapmak istemenle alakası yok dedi. Dedi, koşuyorsun dedi, farkında mısın? Koşmak istiyorsun o an sadece dedi. Sence neyden kaçıyorsun dedi. Bir şeylerden kaçtığını gösteriyor olabilir mi dedi bu. O ana dek hayatım boyunca aklıma hiç gelmemişti bu. Sadece ne yaptığını, ne yapacağını bilemeyen, arayış içinde biri sanardım. O an kendi içimdeki ruhu.
Ama aslında arayış içinde değil, kaçış içindeymiş. Koşmak istiyor. Çünkü kaçıyor. Kaçmak. En baştan beri size dedim, kaçmak istiyorum. Sadece koşmak. Kimseyi duymadan, kimseyi görmeden, hiçbir şey hissetmeden sadece koşmak böyle. O Amok Koşucusu vardı ya bir kitap. Çocukken okuduğumda, şu an aklımda tam gelmedi ama onu okuduğum an işte benim duygum bu demiştim. Ve şu anda her böyle bir şey olduğunda sadece amok koşucusuyla tarif edebiliyorum bu duygularımı. Ve bir kaçış. Aslında bir kaçış içindeymişim. <laughs> Bu çok garip geldi. Aslında o an bir şey yapmak istemiyorum. Aslında o an duygularımdan veya düşüncelerimden kaçmak için bir şey yapmaya yöneliyorum. Ama yeterince kaçamıyorum ya da yeterince susturamıyorum onları ve yine o işi yapmayı bırakıyorum. <laughs> Şu an konuştukça da daha da fark ettim bunu. Gerçekten de bu bir kaçışmış. <laughs> Kapitalism, her şeyi kapitalistle suçluyorum ama bununla alakası değilmiş. Ben sadece kaçmak istiyormuşum ve kaçıyormuşum. Peki benim bunu size anlatmamdaki amaç veya <laughs> sebep ne? Belki siz de kaçıyorsunuzdur. Mutlaka kaçmışızdır. Ben bu hayatımız boyunca hiçbir düşünceden veya duygudan kaçıp koşma isteği dolmadan bir hayat geçirdiğinizi hiçbir insanı hayal etmiyorum. Mutlaka kaçmışızdır. Ama kaçtıkça o bizi kovalayacak. Kaçtıkça o bizi yakalayacak. Ve kaçtıkça kaçmak zorunda olacağız. Çünkü o aradaki mesafeyi tutmak için. Ama eğer ki yüzleşsek, eğer ki bir koşmayı durdursak, eğer ki bir yüzleşme cesaretinde bulunsak, koşmayı bırakıp o duygularla, o düşüncelerle yüzleşsek aslında çok şey kazanacağız. Bundan böyle ben de yüzleşmeye çalışıyorum. Ve seni de yüzleşmeye teşvik ediyorum. Eğer sen de bir koşu içindeysen ben gibi, kaçıyorsan ben gibi, koştuğumuz şey elbet bir gün bizi yakalayacak. Biz bir gün yorgun düşeceğiz ve biz dinlenirken gelecek. Ve biz yorgun düştüğümüzde gelirse yüzleşmemiz daha zor olacak. Kaçmadan o anki o mevcut güçlü halinle, yorulmamış halinle yüzleşmen aslında daha basit. O yüzden kaçmak bir işe yaramadığı gibi daha da kötü noktaya getiriyor.
Ve ben de bu bölümü <laughs> duygularıyla kaçan, duygularından kaçan, düşüncelerinden kaçan, istenmedik şeylerden kaçan bütün insanlar <laughs> için çekiyorum. Kaçmayın, yüzleşme cesareti gösterin. Birlikte gösterelim. Birlikte koşmayı durduralım. Bu yarışı durduralım. Ve sadece arkamızı dönüp bakalım istiyorum. Neyden kaçıyormuşuz ya? Çünkü onu bile bilmiyoruz. <laughs> Neyden kaçıyoruz? Bir tanışalım. Neyden kaçtığımız o şeyle tanışalım. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Ve bir dahaki bölümde o kaçtığın şeyle tanışman dileğiyle.